Merhabalar, Kaf Dağı ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Birinci, ikinci, üçüncü modül. Refik Korkmaz eğitimleri üç modülden oluşur. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürer. Bu eğitimleri isterseniz online alırsınız, isterseniz yüz yüze. Özellikle e, içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde tabii ki online almak daha sağlıklı. Çünkü gerçekten hiç fark etmiyor. Refik Korkmaz eğitimleri üç modülden oluşur. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürer ve farklı farklıdır. İsterseniz modülleri ayrı ayrı birbirinden bağımsız edinirsiniz. İsterseniz üç günde peş peşe üçünü de alabilirsiniz. Bu size kalmış. Tabii ki bu şekilde de öneriyoruz. Çünkü modüller birbiriyle kombin ederek çalışılıyor. Ama isterseniz tabii ki birinci modülü alır, daha sonrasında müsait olduğunuzda da ikinci modülü, sonrasında üçüncü modülü alabilirsiniz. Refik Korkmaz eğitimleri mucizeler yaratan, çok kısa süreler içerisinde çok basit uygulamalarla mucizeler yaratan, mucizelere tanıklık etmenize vesile olan, size hayatınıza mucizeleri getiren şahane bir şifa sanatıdır. Refik hocamızın yirmi sekiz yılda geliştirdiği bilinç ötesi dili birinci modülde kullanılır. İkinci modülde ise mucize enerji kullanılır. Üçüncü modülde ise ruhlarımızı şifaya vesile olmayı öğretiriz. Çünkü onların artık frekansı çok yükselmiştir. Refik Korkmaz eğitimleri mucizevi bir şifa sanatıdır. Bunu öğrenmenizi, en kısa zamanda edinmenizi canı gönülden tavsiye ederim. İsterseniz bendenizden öğrenin, isterseniz Refik Hocam'ın yetiştirdiği binlerce diğer ankalardan. Enerjiniz kiminle uyumluysa, kimden bu öğretiyi edinmek istiyorsanız, kimin size rehberlik etmesini istiyorsanız bu öğretiyi ondan alın. Çünkü bunun sonrasında bir de rehberlik sürecimiz var. Eğer benden edinmeye karar verirseniz ya da benden bilgi edinmek, edinmek isterseniz telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Selamlar, sevgiler.